Olay, olay, olay. Bu görüntüler sadece Magazin D'de.
Biraz
Kaza sonrası sinir krizi geçirip bayılan ve ölümden dönen çok ünlü sanatçı kim?
nasıl bir müdahale bu ya?
Biraz sakin olun, bize yardımcı olun. Lütfen.
Tatilin merkezi Bodrum'da can pazarı. Ünlü sanatçı arabasına vurulunca aniden kriz geçirip bayıldı. Sağlık görevlileri seferber oldu. Büyük paniğe neden olan olayın detayları şimdi Magazin D'de.
Ya bize bir kişi yardımcı olabilir mi?
Geri çek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gönder. Yolla. Çek.
Bodrum'da akşam saatleri. Magazin D ekibi yine sokakları karış karış geziyor. Ünlü bir oyuncu içinde bulunduğu araca çarpılınca panik oldu. Kavga çıkınca ise kendisini yerlere atıp baygınlık geçirdi. Ambulans hemen olay yerine geldi. İlk müdahale de orada yapıldı. Peki o ünlü kimdi? Sizi daha fazla merakta bırakmadan hemen açıklayalım. Söz konusu ünlü Ahu Tuğba. Türk sinemasının ünlü isimlerinden Ahu Tuğba her yıl olduğu gibi yine tatilini Bodrum'da geçiriyor. Bir süredir ortalarda görünmeyen ve sıkı bir Bodrum tutkunu olan Ahu Tuğba'nın ismi karıştığı kazanın ardından yeniden gündeme geldi.
Ahu Hanım iyi misiniz?
Çek, çekil.
Aldığımız bilgiye göre biraz önce burada gerçekleşen küçük çaplı kaza sebebiyle büyük bir kavga çıkmış. Kavganın taraflarından biri taksi şoförü, diğeri ise Yeşilçam'ın ünlü isimlerinden Ahu Tuğba. Ahu Hanım öylesine sinirlenmiş ki sinir krizi geçirip bayılmış.
Şey, alttan yardımcı olun.
Ya bize bir kişi yardımcı olabilir mi?
Ben yardımcı olayım.
Lütfen.
Yani Çok rica etsek.
lütfen.
İlk müdahale hızla olay yerine gelen acil servis elemanları tarafından yapılıyor.
Buyur, nasıl tutayım?
Çekil, çekil.
Tamam.
Ahu Tuğba'nın yerde bilinçsizce yatması arkadaşlarını da tedirgin ediyor. Ünlü oyuncu acı içinde yatmış nefes almaya çalışırken öksürüyordu. Sağlık personelleri görevlerini en iyi şekilde yerine getiriyor. Ama Ahu Hanım çok kötü görünüyor o dakikalarda.
Ay ortalık alamıyor. Biraz
Ahu Hanım iyi misiniz?
Kız soluk alamıyor. Nasıl bu? Nasıl bu müdahale bu ya?
Soluk alamıyor hanımefendi ya.
İlk müdahalesi yerde yapılan Ahu Tuğba bağırışmalar arasında sedyeye alınıyor.
Ama kaldırması lazım.
Ama biz de gerekli müdahaleyi yapıyoruz şu an.
Be. Bir
Kaldırın abi.
Kaldır hastaneye al. Herkes ya dur dur.
Dur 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 dur.
Aa ne biçim ya? Kadın şey yap orada duruyorlar ya.
Kendini kaybeden ve herkesi korkutan ünlü oyuncu sedyeye alınıyor.
Artık neye olur ya?
Devam et. Devam et.
Arabayı getiriyorum.
Orayı kes hadi.
Arabayı
Kes orayı. Kes.
Saniyeler sonra ambulansa alınmaya çalışılan Ahu Tuğba'nın hala bilincinin yerine gelmediği anlaşılıyor. Kalp krizi geçirme riski nedeniyle yan yatırılan ünlü oyuncu neye uğradığını şaşırmış durumda.
Gönderiyor. Gönder abi. Dur. Geri çek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gönder. Şey.
Çıkacağım. Sen kal. Sen kal. Çıkacağım.
Oraya koy. Gel abi.
Müdahalesine ambulansta devam edilen Ahu Tuğba'nın krizi atlatıp kendine gelebilmesi için yoğun çaba harcanıyor. Bu dakikalarda biraz toparlayan Ahu Tuğba kaza yapmadığını söylüyor. Sağlık görevlileri bize müdahale ettirmiyor diye isyan dolu sözler sarf ediyor. Ahu Tuğba ise belki de yaşadığı psikolojik durum nedeniyle haklılık savaşında.
Müdahale ettirmiyor bize. Kaza yapan o zaten.
Ben yapmadım, arkadan vurdular bana.
Ünlü oyuncunun yaşadığı travma bu görüntüde daha net ortaya çıkıyordu. İlk şoku atlatan Ahu Tuğba giderek kendine gelmeye başladı. Kendine gelen Ahu Tuğba'nın alkol kontrolü ambulansın içinde yapıldı. Ahu Tuğba'ya geçirdiği maddi hasarlı kaza ve kriz nedeniyle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Beklenmeyen olaylar karşısında biraz daha sakin olmasını öneriyoruz.